Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nubuk iple ördüğüm bu mini çantayı öreceğiz. Ee, deniz yıldızı modeliyle ördüğüm bir çanta, hazır taban kullandım. Ee, küçük de bir kapak yaptım çantama. Gerçekten çok güzel, çok kullanışlı, tam böyle kış mevsiminde kullanılacak bir çanta oldu. Tabanda şöyle, e, yirmi iki santimlik hazır taban kullandım. E, çantamın boyutu da şöyle ölçtüğümde yaklaşık on dokuz yirmi santim, e, yüksekliğinde, genişliği de yirmi dört santim genişliğinde. E, ben kapak tercih ettim ama siz buna işte sap ya da, e, başka bir şey koyabilirsiniz. E, kapaklı olması yönünde tercih kullandım. E, daha büyük tabanlarla, daha, e, büyük çantalar, bu modelden daha büyük çantalarda yapabilirsiniz. Kullandığım ip, e, Knit Me markasının nubuk ipi. E, deri görünümlü. Gerçekten çok ince bir ip aslında. E, çok güzel, çok rahat örülen bir ip. E, ben çantada biraz tok durmasını istediğim için çift kat kullandım yine. E, şimdi isterseniz çantamızın yapımına geçelim. E, ama önce biliyorsunuz ki eğer, e, beğendiyseniz, videomdan memnun kaldıysanız kanalıma abone olmayı, e, ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram sayfasından da beni takip edebilirsiniz. Pelin Soylu alt tire diye, e, beni bulabilirsiniz Instagram'dan. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Evet, bugün hazır tabandan bir çanta çalışacağız. Gerçekten hani taban yapmakla uğraşmak istemiyorum derseniz bu tabanları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Böyle altlarında, e, çantanın yere değmesini engelleyen, e, metalleri de var. E, bu şekilde nubuk ip kullandım. E, biraz ince, o yüzden çift kat kullanacağım. E, hani daha rahat, daha tok gözüksün diye çantamız. E, ben biliyorsunuz sert kalıp gibi duran, e, çantaları seviyorum. Her zaman bunu söylüyorum zaten size. Şöyle iki kat ipimi alıyorum. Şimdi hazır tabanı nasıl yapacağız? Şuradaki metaller bizim arttırma noktalarımız olacak. O yüzden tam metalin bitimindeki ilk delikten başlayacağım. Tığım üç buçuk milim. Tığımı buradan geçiriyorum. İpimi şöyle, şöyle tutarsanız bakın daha rahat örüyorsunuz tabanları. Şu şekilde alıyorum. Hemen bir sık iğne yapıyorum buraya. Aynı deliğe bir kere daha batıyorum. Şuradaki ipimi de bakın alttan sabitlemek için yürütüyorum. Hemen bir sık iğne daha.
Çift batacağım buralara. Bakın şu kısımlara, şuraya kadar çift batacağım. Geliyorum yandaki deliğe. Hemen ilmeğimi çıkartıyorum. Şurası biraz bol kalmasın. Bakın şurası. Hemen batıyorum. Bir sık iğne daha. Hemen bir kere daha aynı deliğe batıyorum. Bir sık iğne daha. Yandaki deliğe geçiyorum. Yine iki tane sık iğne yapıyorum. Hemen yandaki deliğe geliyorum. Bir iki tane daha yapıyorum. Bakın kısa ipimi de alttan yürütüyorum. Şöyle birazcık elimle düzelteyim. Bu şekilde şuradaki bakın tam demirin olduğu noktaya kadar tüm deliklere iki kez batıyorum. Ee, burada arttırma yapacağız. Evet, dönüşe geldim. Her deliğe iki kere batarak. Şimdi buradaki metalin karşısındakine de iki kez batıyorum. Sonra karşıdaki, yani şuradaki metale kadar buradaki tüm deliklere üç kez batacağım. Yani üç tane sık iğnemiz olacak. Şimdi bir, aynı deliğe iki, aynı deliğe üç. Hemen yanındakine geliyorum. bir, iki ve üç. Yanındaki deliğe geliyorum. bir, iki ve üç. Şimdi bakın dönüşüme geldim. Bu demirler benim belirleyicimdi. Hemen onun, ona da iki tane yaparak bir sonraki demire kadar, şuradaki tüm şu demire kadar tüm deliklere iki kere batarak sık iğnelerimi tamamlıyorum. Evet, dönüşe geldim. Yine ne yapıyoruz? Buradaki dönüşteki tüm deliklere üç tane sık iğne yapıyoruz batarak. iki ve üç. Yandakine geliyorum yine. bir, iki ve üç. Şimdi buradaki son deliğe aslında iki batmam gerekiyordu ama üç battım çünkü çift sayılarda bitirmem gerekiyor. O yüzden burayı üçledim. E, mutlaka hani batarken sayın ve çift olarak bitirmeniz gerekiyor. Şimdi başladığım yerdeki şurada biliyorsunuz ilk sık iğnem e, var. Şu hemen başlangıçtaki sık iğnemden bir ilmek kaydırma yapıyorum. Burada hemen modeli kurmaya başlayacağız. bir, iki ve üç zincirle yukarı çıkıyorum.
İpimi bir kez tığıma doluyorum. Yine aynı boşluğa geliyorum. Bir ilmek alıyorum. Tığımda üç tane ilmeğim var. İpimi bir kez daha doluyorum. bir, iki boşluk atlıyorum. Üçüncü boşluğun içinden tığımı geçiriyorum. Şu son, bakın şu tarafa doğru birazcık tığımı çekiyorum ve uzatıyorum. Şöyle. Şu şekilde hepsini bir kere de toplayıp bir zincir çekiyorum. Şimdi burada ortada iki tane e, atladığımız sık iğnelerimiz var. Tığıma ipimi bir kez alıyorum. Bakın şuradan arkadan önden, yani arkadan geçiriyorum. Önden şöyle ilmeğin içinden tığımı geçiriyorum. Hemen ilmeği çıkartıyorum. Buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Umarım anlaşılmış oluyordur. Tığıma ipimi bir kez alıyorum. Bakın şurada kalan ikinci sık iğnem var. Şöyle arkadan öne doğru tığımı geçiriyorum. İpimi çıkartıyorum. Bir, iki kez çekerek e, ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi bir kez alıyorum. Şimdi bunu birkaç kez tekrarlayacağım. Zaten e, anlamış olacaksınız bence. Tığıma ipimi bir kez aldım. Hemen bakın şurada battığım, e, bir öncekinde battığım son sık iğnenin dibine yine batıyorum. İpimi birazcık uzatıyorum. Tığıma ipimi bir kez alıyorum. Bir, iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğneye batıyorum. Şuradaki bu tarafa doğru birazcık ipimi uzatıyorum ve tek seferde çıkarıp bir sık iğne yapıyorum. Tığıma ipimi bir kez aldım. Şuradaki atladığım iki tane biliyorsunuz sık iğne var. İlkine şöyle arkadan öne doğru batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi bir kez alıyorum. Bu sefer kalan son sık iğneye de yine aynı şekilde bakın. Yani arkadan bakın şöyle göstereyim. Aslında bunu böyle de yapabilirsiniz. Şöyle tutup arkadan şöyle battığınızda içine direkt ikili trabzan da yapabilirsiniz. Şurada birazcık bol bırakmışım ama onu bir şekilde toplarız diye düşünüyorum. Şöyle. Evet. Hemen tığıma ipimi bir kez alıyorum. Bir kez daha sizle beraber yapalım. Son battığım sık iğneye batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Tığıma ipimi bir kez alıyorum. Bir, iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bunu birazcık yukarı doğru uzatıyorum. Çok değil. Şöyle hepsini tek seferde toplayıp bir sık iğne ile kapatıyorum. Tığıma ipimi bir kez alıyorum. Şöyle hemen kalan iki tane atladığım sık iğnelerin tepesine batarak şöyle bakın şuradan İkili trabzan yapıyorum. Bakın modelimiz bu şekilde. Deniz yıldızı modeli. Gerçekten çok şık duracağına inandığım bir model olduğu için bu iple çalışmak istedim. Ee, bir kere daha sizle yapalım. Sonra sıra sonuna kadar size bırakacağım. Ee, tığıma ipimi bir kez alıyorum. Son battığım sık iğneye tekrar batıyorum. İlmeğimi biraz uzatıyorum. Tığıma ipimi bir kez daha alıyorum. Bir, iki tane sık iğne atlayıp üçüncü sık iğneden ipimi çıkartıyorum. Tığımda beş tane ilmeğim var. beşini tek sefer toplayıp bir sık iğne zincirle kapatıyorum. Tığıma ipimi bir kez alıyorum. Arada bıraktığım iki tane sık iğnenin ilkine batıyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Bu ikinciye de aynı şekilde arkadan öne doğru batıp şöyle de batabilirsiniz. Çevirip de dediğim gibi şöyle çevirip de batabilirsiniz. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bakın bu şekilde gözükecek. Şimdi ben aynı şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Sıra sonunda başlangıcımız önemli. Ee, oraya kadar aynı bu şekilde devam edip e, bir üst sıraya nasıl çıkıyoruz size onu göstereceğim. Şimdi geldim birleştirme noktasına. Burada iki tane en son yıldızımın arkasından trabzanımı yaptım. Tığıma ipimi bir kez aldım. Son battığım noktaya battım, ilmeğimi çıkarttım. Bir tane doladım tığıma. Bir kaydırmayla iki. Bunu da geçiyorum. İlk battığım dip noktaya batıyorum. Tığımı, ilmeğimi çıkartıyorum. Beşini bir kere de topluyorum. Bir kere de hemen bir zincir sık iğne yapıyorum. Tığıma ipimi bir kez alıyorum. Buraya yine aynı şekilde iki tane ikili trabzan, şöyle bir saniye, yapıyorum. Daha sonrasında şimdi devam edeceğiz. Artık e, yuvarlak bir şekilde devam edeceğiz. İsterseniz şöyle ben bir tane, bakın burası bizim başlangıç noktamız. Şuraya bir belirleyici takabilirsiniz. Hemen ne yapıyorum? Tığımı ipimi bir kez alıyorum. Burada ne yapıyorduk zaten? Battığımız noktaya batıyorduk değil mi? Buraya batıyorum. Bir ilmek çıkarttım. Şimdi bu bağlayıcı bizim. Şurada çiçeğimin olduğu bakın nokta var farkındaysanız. Şu çiçeğimin dibindeki sık iğne. Buraya batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Beşini bir kere de topluyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Şimdi şurada bizim başlangıçta çektiğimiz üç tane zincirimiz vardı. Hemen tığıma ipimi bir kez alıyorum. Şöyle arkadan zincirin ilkine batıyorum.
Bir ikili trabzan yapıyorum. Bir kere daha bu sefer yanındaki zincire bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bakın burada bağlamış olduk. Çok güzel bir şekilde bağladık. Hemen tığımı ipimi bir kez aldım. Hemen yine çiçeğin orta noktasına batıyorum. Tığıma ipimi bir kez alıyorum. Bir, iki atlayıp, daha doğrusu burada artık hep çiçeklerin ortasına batacağız. Yani şu bizim üçgen yıldızımızın ortasına batacağız. Beşini bir kere de doladım. Bir sık iğne yaptım. Hemen geliyorum. Arada kalan bakın iki tane sık iğneye batıp ikili trabzanımı yapıyorum. Umarım anlaşılır olmuştur. Bakın şu şekilde bağlamayı yaptık. Artık burada dolduruyoruz. Tığımı, tığıma ipimi bir kez aldım. Yine yıldızımızın ortasına batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Tığıma ipimi bir kez daha alıyorum. Bir sonraki yıldızın tepe noktasına batıyorum. Hemen tığımdaki beş ilmeği toplayamıyorum. <laughs> Tekrardan yapalım. Tığıma ipimi bir kez aldım. Hemen yıldızın orta noktasına battım. İlmeğimi uzattım. Tığıma ipimi bir kez daha aldım. Bir sonraki yıldızın tepe noktasına battım. İpimi uzattım. Şöyle tek seferde, niye ben bunu toplayamıyorum? Heh, topladım ve bir sık iğne yaptım. Tığıma ipimi bir kez aldım. Arada kalan iki tane trabzanımız var. Yine onların üstüne bakın trabzan, ikinci trabzan görüyor musunuz? Şurada arada bir önceki sırada yaptığım trabzanın üstüne yine trabzan gelecek şekilde ördüm. Bir kez daha beraber yapalım. Anlaşılır olmasını istiyorum açıkçası.
Daha yaptım. Bakın.
E, zor bir model bu şekilde gözüküyor. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Model böyle yukarı doğru çıktıkça da daha güzel gözükecek. E, benim çanta tabanım küçük. E, siz isterseniz bunu daha da büyütebilirsiniz. E, isterseniz bu boyutlarda da çalışabilirsiniz. Dediğim gibi e, ben böyle ufak bir çanta olmasını tercih ettim. Şimdi belli bir boya gelene kadar, böyle kullanışlı bir boya gelene kadar, e, ben de bilmiyorum şu an kaç santim olacağını, devam edeceğiz. Ben yine şuradaki bağlantıyı göstereceğim size. Ondan sonra dediğim gibi belli bir boya kadar aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. Evet, başlangıç noktama geldim. Dediğim gibi artık buradan sonra e, yuvarlak bir şekilde devam edeceğiz. Hani birleştirme noktamız falan yok, hiçbir şeyimiz. Yıldızları gördüğümüz zaman hemen devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Başlangıç noktama geldim. Burada bir yıldız var. Hemen tepesine battım. Yıldızımın şöyle ilmeğimi uzattım.
Geliyorum buradaki diğer yıldızımın tepe noktasına batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. İlmeğimde beş tane ipim var. beşini tek sefer çekip bir sık iğne yapıyorum. Tığıma ipimi bir kez aldım. Arada kalan bakın şurada iki tane ikili trabzanım var. Hemen oraya bir ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine de geliyorum. Şöyle ilmeğimi alıyorum. Oraya da bir ikili trabzan yapıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Yıldızımın yine aynı dip noktasına batıyorum. Bir önceki battım. İlmeğimi uzatıyorum. Tığıma ipimi bir kez aldım. Bir sonraki yıldızın tepe noktasına batıp ilmeğimi çıkartıp biraz uzatıyorum. Hemen şurada beşini topluyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bakın ortada kalan iki tane trabzanım var. Onların ilkine batıp tepesine hemen bir ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi doluyorum. İkinci trabzanın tepe noktasına gelip batıp ikisini birlikte, ikisini birlikte atarak bir ikili trabzan daha yapıyorum. Buradaki birleştirmemi de yapmış oldum. Bir tane daha yapalım. Yine yıldızımın tepe noktasına battım. İlmeğimi uzattım. Tığıma ipimi bir kez aldım. Bir sonraki yıldızın tepe noktasına battım. İlmeğimi uzattım. İlmeğimde beş tane ipim var. beşini tek seferde çıkardım. Bir sık iğne yaptım. Tığım ipimi bir kez aldım. Hemen burada arada kalan iki tane ikili trabzanım var. İlkine battım. Bir ikili trabzan yaptım. Hemen tığıma ipimi bir kez daha aldım. İkincisine battım. Bir ikili trabzan daha yaptım. Bakın bu şekilde gözükecek. Şöyle yıldızlarımızı görüyor musunuz? Oluşmaya başladı. Aynı şekilde devam edeceğim. Hiçbir birleştirme noktamız yok. Her gördüğünüz yıldızın tepe noktasına basarak yıldızları birleştirerek devam edeceğiz bu şekilde. Zaten bu biraz daha yukarı çıktıkça bakın şöyle gözükecek. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Hani şuradan baktığınızda bakın yıldızlarımıza bakın, çok güzel olacak. Aynı şekilde devam edeceğiz. Şu birleştirmede zaten birazcık böyle hani yana kaymalarımız falan var. O önemli değil. Ee, bizim için çantamızın ön yüzü önemli olacak. Ön yüzü burası. Bu şekilde devam ediyoruz. İstediğimiz boyuta ulaşana kadar ben zaten biraz sonra size santimini vereceğim onun. Ben istediğim boyuta ulaştığında çantamı artık kapatacağım. Ee, bence güzel bir çanta olacak. Bakalım bittiğinde nasıl görünecek. Böyle ara ara geleceğim size nasıl gidiyor onu göstereceğim zaten. Bitişini de beraber yapacağız çantamızın.
Evet, gidişat bu şekilde. Bakın çok güzel. Daha yukarı çıktıkça daha da bu deniz yıldızları belirginleşmeye başlıyor. Şu an sekiz santimdeyim. Ee, büyük ihtimalle bana yirmi santim yeterli olacak. Aynı şekilde örmeye devam edeceğim.
Hadi orada.
Şimdi çantamın son sırasını ördüm. Bana bu boy yeterli. Ben ufak çanta seviyorum ama dediğim gibi siz bunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Yukarı doğru büyütebilirsiniz. Bu size kalmış. Benim şu anda santim olarak tam on dokuz santimdeyim. Şimdi bakın tam başlangıç noktamız neresiydi? Burada belirleyici takmıştık. Burası, yani şurada bitireceğiz. Ama ben bitirmeden şöyle bir sıra, e, hem düzgün bağlamak adına, e, sık iğne böyle çerçevelemek istiyorum. O yüzden hemen son motifimin yine çiçeğin dibine batarak burada bir sık iğne oluşturuyorum. Sonra yine bütün trabzanların ve çiçek ortalarının tepesine batarak sık iğne yapıp çantamı bitireceğim. Şuraya gelip burada bitireceğim. Yani dediğim gibi bir sıra böyle daha hani düz gözüksün. Bakın şu şekilde gözüküyor. Şöyle hani çantanın sap kısmı gelecek zaten. Ee, burası zaten arka tarafı. Şöyle gösterdiğimde. Şimdi buna bir de ufak bir ütü de vuracağım arka tarafından ama çok güzel oldu bence. Ee, şimdi ben bir sıra böyle dediğim gibi sık iğne yapacağım ve sonra çantanın sapını dikeceğiz. Şöyle son sık iğnemi yaptım. İpimi biraz uzattım ve kestim. Burada bitirmeyi şöyle yapıyorum. Şu ikinciye batıyorum. Buradan ipimi geçiriyorum. Şöyle biraz sıkılıyorum. Sonra son sık iğnenin şöyle arka kesik çizgisinden şöyle birazcık açayım. Tığımı geçiremiyorum işte. <laughs> Şöyle tığımı geçiriyorum. Öne doğru aldığım ipimi şöyle arkadan geçirip bakın şöyle düzgün bir bitiş sağlıyorum. Şu an çantam bitti. Şöyle biraz el ütüsü yapacağım şimdi ben buna. Birazcık ütü yapacağım hatta. Şimdi sap kısmına geçebiliriz.
Bakın çantamızın görüntüsü bu şekilde oldu. Üst kısmına da bir sıra sık iğne gittim ve bitirdim. Şöyle hazır tabanlı. Modeli gerçekten çok güzel. Bu deniz yıldızı modeli. Ee, ben çok beğendim. Böyle yazlık bir çantada çalışacağım bundan. Ee, benim çok hoşuma gitti e, motif gerçekten çok güzel oldu. Şimdi sap kısmına geçebiliriz. Evet. Ee, Şimdi geldik kapak kısmına. Şimdi Instagram'da ben bir oylama yaptım. Kapak mı olsun yoksa şöyle sap mı yapalım diye. En çok e, kapak oy aldığı için o yüzden kapak yapıyorum. Ama siz isterseniz sap da koyabilirsiniz bu çantaya. Şimdi kapağımızı şöyle ortalıyorum. Arkadan arkaya daha fazla pay bırakıyorum. Önde modelin daha çok gözükmesini istediğim için şu şekilde olacak. Şimdi şurada bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç yıldız bırakıp şöyle tutacağım. Şuradaki sıra zaten e, şerit şeklinde görüyorsunuz. Şöyle iğneme iğneyle dikeceğim ben bunu. Etemin iğnesine ipimi taktım, yine çift kat. Şöyle yine aynı şekilde sıradan tutacağım. Hemen iğnemi şöyle ilk delikten geçireceğim. Şu sırayı kaçırmak istemiyorum. Şöyle sıralı bir şekilde dikişimi yapacağım. Ay pardon. Evet, arka dikişimi yaptım. Şimdi geldik kapağın çıt çıt kısmına. Şöyle bu bunun üzerindeyken şu şekilde bir ayarlama yapacağım. Tam denk geldiği noktaya şöyle ilk önce demirimi koyacağım arkadan. Sonra bunu şöyle çıkartacağım buradan. Şimdi şu şekilde bakın. Demiri koyduktan sonra bunu tam arkadan tutuyorum. Şuradaki ikili. Şunları şöyle aralardan geçiriyorum kilidimi. Arkada bakın demire şu şekilde aralarından, ızgaralarından geçirerek şöyle elinizle ya da bir pense yardımıyla, elle de çok kolay oluyor. Bakın şu şekilde tutturdum.
Ve geliyorum, çantamı kapatıyorum. Bakın bu kadar kolay yani. Saplarımda zaten bunların şeyleri var, kancaları var. Hemen şuradaki orta noktayı buluyorum. Şu ortadaki ilmeğimden şu şekilde geçiriyorum. Aynı şekilde burada da orta noktayı bulup ortadaki ilmekten bu şekilde geçiyorum. Zaten küçük bir çanta olduğu için buradaki ilmeklerden geçirmek bunu taşıyacaktır. Ve evet, çantamız bitti. Çok güzel oldu. Bakın şu şekilde içi. Ben astar yapmayacağım ama siz istiyorsanız astar yapabilirsiniz. Kendim kullanacağım için e, ve ufak bir çanta olduğu için astara e, lüzum görmedim açıkçası. E, o yüzden ama siz dediğim gibi istiyorsanız astar yapabilirsiniz bu çantaya. E, bu çantamız da bitti. E, bir sonraki çantada görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. E, şimdiden yapanların eline sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.